Evet, tekrar herkese merhaba. Diyet kabak çorbamız pişmeye dursun. Bu arada biz de çorbayı içtik. Yanına da bir cips lazım değil mi? Harika bir cips tarifi vereceğim ama ondan önce de biraz enerjim düştü. Baştan da söyledim ya, kurban enerjimi beğenmiyor. Herbalife'ın protein barını alayım. Acıktım çünkü. Biraz yiyeceğim. Bak bak. Bir gün senin kanalına misafir olayım. Muhammed, olur mu?
Ne? Olmaz.
Olmaz, tamam, istemiyor bizi.
Yani olur da başka bir zaman.
Peki bardağımın, fincanımın da reklamını yapayım. Çok üzgünüm, siyah fincanım kırıldı.
Siyah
İhtiyacımız olan malzemeler, izin verirsen kanalım için cips yapıyorum. Olur mu?
Olur.
Etrafta da inanılmaz çorba kokusu var. Nane muhteşem. Bugünkü cipsimizin adı hazır gurme domates çorbasıyla yapılacak. Temel malzememiz bu. Elinizde yoksa mutlaka bir Herbalife distribütöründen edinebilirsiniz. İkinci Herbalife malzemesi Hartwell. Bunu da mutlaka Herbalife distribütöründen elde edebilirsiniz. Bir kaşık yoğurdumuz, ev yapımı olursa muhteşem olacak. Biraz da zeytinyağı. Çok az salça kullanacağım. Bu kadar. İhtiyacımız olan malzeme bu. Yoğurdu koyuyoruz. Hemen azıcık da salçayı koyuyoruz. Muhammed bak, Kurban abin sana bir şey söylüyor. Çok az da salça koyuyorum. Bence diyor ki sen belki Legolarında işin vardır. <laughs> Tamam mı? Karıştırıyoruz.
İkinci olsun.
Birazcık da yağ koyuyoruz. Ben 2 yemek kaşığı koyacağım. Biraz salçayı dağıtayım. Gördüğünüz üzere hamur şeklini alacak. Ben de ilk defa deniyorum. Gerçekten merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Sence Muhammed? Bu bize göre.
Ben cips yapmayı bilmiyorum ki. Niye bana soruyorsun?
Hani yapabilir miyim dersin? Olacak mı dersin?
Bence yapabilirsin.
Yapabilirim. Muhammed'den tam puan aldım.
Kurbandan tam puan alalım.
Tamam. Şimdi
Kurban, hani ne düşünüyorsun?
Bence yapabilir %100. Hiç şüphem yok Muhammed.
Ferdi?
4 yemek kaşığı Hartwell katacağım. Ben biraz fazla koyuyorum. Ölçeği var içerisinde. Biliyorsunuz benim elim her zaman bol. 2. Dükkan bizim olunca, 3, kaç oldu?
4.
Oldu mu 4?
Oldu oldu.
4 oldu.
Yok, 3 oldu.
Kameralar şahit, ben bilmiyorum. Kurban 4 dedi.
Hemen domates çorbamızı da açıyoruz. Bunu domates çorbasını domates çorbası sevenler için harika yapabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Cipsle ilgili değil sadece. Biz ekstra bir kullanım şekli olarak cips yapıyoruz. Çünkü domates çorbası soğuk, sıcak tüketebileceğiniz, protein değeri yüksek, besleyici değeri yüksek, inanılmaz bir çorba. 4 kaşık da katacağız bundan. 2, 3, 4. Sıkıntı yok oluşum. Şimdi bunu da karıştırıyoruz.
Ay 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 ay.
3 baharat katacağım. Kırmızı pul biber, karabiber.
Telefonun yanına koyuyor. Telefonun yanına.
Çok az tercihe göre. Evet. Birazdan aynı. <laughs> Rakibim sonuçta, onun da kanalı var. Sabote ediyor arkadaşlar.
Kim?
Kurban. Şimdi bunu yoğuruyorum. Bence burada bir el kullanmak gerekiyor ama elimi kullanmayacağım.
Aslında
Pardon oluşum. Pardon oluşum. Eldiven kullanmak istiyorum. Bir şey, biraz da tuz katalım değil mi? Evet. Biraz da tuz. Malum cipsler biraz tuzlu oluyor. Şimdi şöyle bırakıyorum. Bir yoğuralım bakalım olacak mı? Eğer katı olursa birazcık yoğurt ekleyin. Cıvık olursa da yapacağınız malzeme cıvık olursa da domates gurme çorbasından ekleyebilirsiniz. Hartveli biraz fazla kattığım için hartveli 4 kaşık koyun arkadaşlar. Ben gördüğünüz üzere test ettim. Hartveli biraz fazla koyunca yoğurdun suyunu alıyor ve dolayısıyla biraz katı hale geliyor. Şimdi bunu hamur şekline getirip açacağım. Bu kadar basit. Sadece edinmeniz gereken iki Herbalife ürünü var. Biri Herbalife'ın hazır domates gurme çorbası. Bir tanesi de Hartwell. Dediğim gibi domates çorbası eğer elinizde mevcutsa sadece cips olarak düşünmeyin. Asıl Herbalife domates çorbasının görevi ara öğün olarak içebilirsiniz. Protein değeri yüksek. Güzel güzel yoğuracağız bunu. Sonra ne yapacağız Muhammed'im?
hiç bilmiyorum.
Açacağız sonra.
Bilmemek zorundayım.
Yok, bilmek zorunda <laughs> değilsin.
Bilmek zorundayım.
Ama sana bütün işi öğretmek zorundayım. Neden?
Neden?
Bazı şeyleri öğrenmen lazım ileride evlendiğin zaman.
Ben evlendim.
Eşine destek ol. Ellerin ne kadar kirli. Niye kirli?
Bilmiyorum.
Ne yaptın? Ne yedin?
Dondurma yedim.
Dondurma yedin. Tamam.
Bir de dondurma yerken bu tadı.
Dur. Dur bakayım. Elde şey yapacağız. Açabilir. Her şeyin ilkini sizlerle yaptığım için. İkinciyi aslında profesyonel videolarımı çekmen lazım kurban. Hep acemi yönlerimi koyuyorsun. Olmuyor. Sen de mi Muhammed gibi beni sabote ediyorsun? Ha? Bu arada dediğim gibi karabiber beni hapşurttu. Hala genzim yanıyor. Bu kabak çorbası da gördün ne kadar kokusu bile çok iyi hissettiriyor. Nefes açıyor. İçindeki malzemeleri az önce söylemiştim. Tamamen evde olan kolay. Ay nereye baktım? Kolay evde olan. Herkesin evinde mutfağında bulabilir. Bekar evde fark etmez. Herkesin yapabileceği, içebileceği şey. Biraz daha açsam mı acaba? Çünkü bıçakla keseceğim cips gibi. Hoppa. Verdanem nasıl? Bunu da kızıma aldım. Benim gibi geç kalmasın öğrenmeye. Erken öğrensin. Bu sabah ne dedim? Bekarlara, erkekler için evleneceğiniz kızın mutfağına girin. Mutfağa sokun. Önce bir yemek pişirmesine, tabakları, bulaşık makinesine, <laughs> tabakları yerleştirmesine. Bunlar gerçekten çok önemli. O kişinin normal hayatta pratik çözümler üzerine eğilimi, yatkınlığı var mı, yok mu? Diyeceksiniz ki vay be, kaynanalık yapıyorsun. Erkekler sanki çok mu başarılı? Erkeklerin de neyine dikkat etmek lazım sence kurban? Temizliğine. Bu çok önemli. Gerçekten pasaklı erkeğin derdi çekilmiyor. Bir de sorumluluk duygusu çok önemli. İlk sofraya erkeklerin de şuna dikkat edin. İlk bir yere yemeğe gittiniz. Kalkacak mı bilmiyorum, emin değilim, açıyorum ama. Erkeklerin de neyine dikkat edecektik? İlk yemeğe gittiğinizde sofrada sizi bekliyor mu, beklemiyor mu yemek yerken? Suyu dahi sizden önce içiyorsa bilin ki erkekler bana kızacaklar ama bilin ki o adam bencil adam. O yüzden sizi bekleyen erkek kendinden önce size yemek yemenizi ya da su ikram eden ya da yemek ikram eden erkek, sorumluluk duygusu olan erkek. Kestim. Şimdi bunu fırın kağıdı yerleştirdiğim tepsiye koyacağım. Şöyle kaldırabilirim. Gördüğünüz üzere yağ koymama gerek yok. Sağlıklı bir cips yapıyoruz. Evet.
Çok profesyonel. Açıcı da olmanıza da gerek yok. 150 derecelik sıcaklıkta olan bir fırına koyup pişirebilirsiniz. Ama lütfen takip edin. Pişip pişmediğini şey yapın, anlayın. Geç kalmayın, sonra yakarsınız. Biraz daha sıvı yapıp biraz daha ince açabilirsiniz. Şimdi bunu pişince neyle yiyeceğiz? Güzel bir yoğurt. Yoğurdun içine nane koyacağız. Ve batırıp yiyeceğiz. Ne dedikodu yapıyorsunuz beyler?
Ne dedikodu, ben dedikodu yapmıyorum.
Hı? Ne karıştırıyorsunuz o zaman?
Hiçbir şey.
İyi peki. Hayır aşkım, niye kapatıyorsun?
Hayır hayır. Kapat dediğinde kapatacağım.
Ha okey, tamam. Anneciğim.
Söyledim, niye duymuyorsun?
Tamam. Ben senin kanalına video çekerken böyle mi yapıyorum Muhammed? He? Bak şimdi herkes sana kızacak. Diyecek ki Muhammed ne kadar akıllı bir çocuktu. Ne oldu böyle? Bu arada bir yandan bence kabak da olmak üzere. Onu birazdan blenderla çekeceğim. Hem kabak çorbamızı içeceğiz. Detoks günde dediğim gibi 3 defa içebilirsiniz. Hem de ev yapımı kendim yapıyorum, mayalıyorum. Sütçü kızımız var Zeynep. O bana süt getiriyor. Ev yapımı yoğurdumla birlikte, naneli yoğurdumla birlikte cipsimizi yiyeceğiz. Evet. Malzemeleri bir daha sayıyorum arkadaşlar. Herbalife'ın Heartwell'i. Un yerine bunu kullanıyoruz. Kıvam veriyor. Herbalife hazır gurme domates çorbası. 4 kaşık bundan, 4 kaşık bundan kullanıyoruz. Sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Sonra 3 baharat kullandım. Nane, pul biber ve karabiber. Bir de tuz. Onu ekliyoruz. İyice yoğuruyoruz. Sonra bir tezgahın üzerinde açıp fırın kağıdını koyduğunuz bir tepsiye yerleştiriyorsunuz. Şekli siz verebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız kesebilirsiniz. 150 derecelik sıcak fırında pişiriyoruz. Pişirme derecesini takip edin. Hadi bir zaman vermiyorum ne kadar pişeceğini. Çünkü ben de ilk defa deniyorum. Bakalım kaç dakikaya pişecek. Pişince göstereceğim size. Evet sevgili arkadaşlar, cipsimiz de pişti. Biraz çok da hani bildiğiniz cips gibi olmadı. Acemi işi. Kalın yaptım. Siz bunu biraz daha ince yapabilirsiniz. Ama önemli olan o duygumuzu yerine getirsin, tatmin etsin. Aynı zamanda sağlıklı protein yemiş olalım. Ve mutlaka yanına güzel bir yoğurt. Şöyle gösterebilirsen kurban. Naneli bir yoğurt yapın ve cipsinizi bandırın.
Vallahi yoğurt da çok güzel oluyor.
Ben de bir alabilir miyim? İlk tattıran da ben olayım. Bana da verin.
Oh.
Oo la la. Al kurban bir tadına bak.
Vallahi eskiden daha iyi oldu ya.
Ha?
Vallahi eskiden daha iyi oldu.
Evet. Bunu biraz daha ince yapsan çıt çıt çıt. Gördün mü? Yoğurt güzelleştiriyor.